Top istiyordu. İleriye doğru gönderilen top. Mert Örnek orada kaptı topu, içeriye doğru gönderdi. Fuat'ın önünde kaldı. Fuat yerde kaldı. Kale boş, gol! Vanspor eşitliği yakaladı. Fuat'ın fırsatçılığı Vanspor'a golü getirdi. Yoğun baskı gösterdi. Önce Mert, sonra Fuat. İşte Vanspor golü buldu. Topu öptü. Köşe gönderine koydu. Uğur getirsin diye, bakalım Uğur getirecek mi? Erdem orta içeriye. Kafa boşta kaldı. Gol! Uğur getirdi. Erdem'in öpücüğü Uğur getirdi. Vanspor 2-1 öne geçti. Erdem topu öptü. Top Erdem'i sevdi. Gol oldu, gol. 2-1 üstünlüğü var Vanspor'un sahada. Duran topları geçtiğimiz sezon çok severdi dedik. Çok sevdi. İlk yarıda artık son dakikanın içerisindeyiz. Vanspor'un baskısı var. O baskı sonuç getirdi. Hasan Bilal Fuat'la beraber. Hasan Bilal! Hasan Bilal ilk yarının son saniyelerinde golü kaydetti. Vanspor 3-1 öne geçti Hasan Bilal ile. Hasan Bilal golün adı. Ümit Bozkurt ekranlarınızda. İşte burada Vanspor ilk kez önde olmasına rağmen geri yaslanmadı. Hasan, Fuat ve Mert'in baskısı, Hasan Bilal sol ayağıyla köşe çok temiz bıraktı topu. Mert Örnek topu kontrol etmeye çalışıyor. Şimdi geçti. Bir araba pası içeriye doğru, sağ kanada açıldı. Eyüp yetişmeye çalışıyor ama defans yerinde müdahale etti. Eyüp geldi, aldı. Hasan Bilal'e kazandırdı. Hasan Bilal. Hasan ceza alanı içerisine girdi. Hasan orta içeri, gol! Hasan ve Eyüp'ün işbirliği Vanspor'u rahatlattı. Hasan Bilal ve Eyüp Akçan işbirliğiyle Harun golü attı. İşte burada Emre Erdem müdahale etmeye çalıştı ama Hasan öyle bir noktaya pası verdi ki Harun'a sadece dokunmak kaldı. 4-2.